Evet, efsane bir hesapla karşınızdayım kankam. Bu hesap tam bir aydır kapalı bir hesap. Arkadaşımın hesabıydı, Ahmet'in. Bu hesabı geri alamıyorduk. Face'ten girdiğimiz zaman kayboluyordu. Fakat bildirim gönderdik. İşte Gmail'e bağlayıp geri gönderdiler. Hesaba giriş yaptım. Bu ikinci video bu hesapla. Bir önceki videoyu silmek zorunda kaldım. Hesabın gücü o zaman 16,5 milyondu. Gelişim videosu çekecektim. Ama video 35-40 dakika sürdüğü için, benim bir de montaj durumum olmadığı için o videoyu silmek zorunda kaldım. Fakat şöyle göstereceğim. Hani kutsal alev falan bastım ben bu hesabı 16,5 milyonda aldığımda. Şu şekilde işlem kaydını göstereyim. Kutsal alev. Bunların hepsi buna aktardıklarım. Hani kendi yaptıklarım bunlar. Onların hepsini çıkardım. Hani 16,5'dan kadar düşüremedim. Kutsal alevi bastım. İşte o gelen kanat gelişmelerini falan bastığım için onları geri alamıyorum. Hani 16,5'un üstüne ekliyoruz. Ne kadar güç kastık bunu göstereceğim. Şuradan mühürleri basacağım şimdi. Bunlar kendi hesabımdan aktardığım mühürler. Üzerindekilerin hepsi kötüydü. 14 tanrı kanadını falan hep ben aktardım buna. Hani bir aylık kapalı olan bir hesaba ne kadar güç kastık bir gelişim videosu. Hem de ben bu kendi farm hesap olarak kullanıyorum.
Early'miz iyi ama ya.
Burada tanrı dişleri hep kendim aktardım. Artık 15 set yapacağım tanrı dişli. Bu çok iyi bir haber. Sırf tanrı dişler için aldım zaten bu hesabı.
Freya da early şey yok yani. Yaptırıyor.
Şu klana da gireyim. Hesap bayağıdır kapalı olduğu için klandan bulandan hep atmışlar. Bizim kendi klanımıza.
Klanı bozdun ama.
Onun dışında yapmadığım eksikler vardı. İyi ki yapmamışım. Bu hesabı 12 set çekeceğim arkadaşlar. Tek eksiği şu an 12 set. Çünkü seviyem ona yetiyor. Bir de seviye olarak çok geride kalmış durumda. Şuradan bunu aktarabileceğim. Bir de kolye ile gerdanlık aktaracağım buna pazardan. Şunları pazara atayım. Satışa koy. 2 elmas onayla. Kabul et. Ha tamam, geri çek. Tamam, elmasa gerek kalmadı. İttifaktan. Aldı değil mi lan ittifak?
Kanka görmedim ki.
Aynen aldı. Boşver elmas harcamayalım. Bak işte bak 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 13 setler. Çek.
Tik geliyor.
Depo puanı yok ki. 11 aç şunları. Bir aydır kapalıydı bu hesap. Hesapta hiçbir şey kalmamış. 91K. Şimdi ben buna kolyeleri nasıl vereceğim? Yetecek mi ki?
Şunu bir atalım. Şunu da atalım. Bakayım. 51. Buna yetmeyecek işte. Yok. Kuşan. Bağış. Bunu at. Bunu al. Kuşan.
Tamam, lapı 4 olamadı. Lapı 4 olamadı kanka.
Onu alayım ben, dur. Şu kolyeyi al. Al. Bunun da takas sayısı yetersiz. Bunun da puanı yetersiz. Hadi. Şu 13'leri alsam çok iyi olacaktı. Bir daha bulamam bu 13'leri. Ama benim takas puanı şeyim de olmuş. Neyse. Ne olduk? 20 milyon olduk. Bak. 16,5. 17, 3 daha 20. 3,5 milyon kastık. 3,5 milyon. Bak çok iyi bir rakam. Şunu da giy. Daha bunun üstünün 11 seti bile tamam değil ya. Buna 12 set. Dur şuradan yazalım. Büyücü 13, 12 set lazım. Söyleyelim de depodakileri atmasınlar. Başka buna ekstra yapabileceğim şey zindanları var.
Kanka gördüm seni de. Minyonu aldım.
Şunu yükseltsem daha da güç yükselteceğim.
Çık çık.
Fakat video çok uzun sürüyor. Gene silmek zorunda kalıyorum. 35-40 dakikalık video atamam. Sizin de kafanızı ağrıtamam bu kadar. Seri seri yapacağım bunu ya. Güçlendirdikçe videosunu çekeceğim farm hesabın. Hani hesabın eski olması bu yönden iyi oldu. Daha rahat gösterebileceğim size kendi bildiklerimi aktarmak için. Bugünlük bu hesaba ilk açılışta etapta 3,5 milyon kastık. Yani 16,5, 17 yok pardon. 16,5, 17 aynen lan 3,5. Doğru matematiğim hemen. 3,5 milyon kastık başlangıçta. Bu çok güzel bir rakam. Çünkü daha bunun cin dökümü falan da yapılı değil.
Ah be. Keşke girmeseydim.
Daha bunları yapacağız.
Şeyin canı azdı.
Bayağı bir eksiği var. Sadece mühür ve kutsal alevli. Şunda bununla kastığımız bunlar. Şu mühür olayı çok güzel oldu. Bayağı bir güç aldık oradan. Baksanıza bu hesapta neler varmış şöyle ya. İyi ki bulmuşum bu hesabı. Bunu bir 12 set çekseydik şu an gücünü bayağı bir katlayacaktık aslında ama seti çekemedik. Çünkü yok. 12 yok.
Cycle.
12 savaş var ama 12 büyücü yok piyasada. Aynen. Neyse. Ben bunu biraz seviye kasayım. Seviyeyi kastıktan sonra ben bunu 13 setleri dizerim. Birinci part videomuz olsun bu. Bu hesabı sürekli video çekeceğim. İlk birinci videomuz olan bu videoda 16.5'tan 20'ye kastık. 3.5 milyon güç kastık. Güçleri yükseltmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoya kadar bakalım ne kadar güç kasabileceğiz arkadaşlar. Bu hesaba gelişim videosu yapıyorum. Gelişim serisi. Onun haricinde de yeni bir serimiz geliyor. Hesap inceleme serisi. Hani şey değil.
Hesap düzenleme gibi değil yani. Bir şeylere dokunmuyoruz. Sadece gidip hesapları inceliyoruz.
Güzel 3'te 3.
İnceleyeceğimiz hesaplar da hep 100 milyon üstü hesaplar.
Mükemmelsin Priya.
Hele ki bir tane hesap var. Öyle bir hesap yok. O adamla bir anlaşabilirse konuşuyorum şu anda. 10 numara bir hesap. Elektrikli ejderhası var adamın. Öyle bir hesap. İnceleme yapacağız işte kanatları neler, binekleri neler, işte mühürleri, şunları bunları hepsini inceleme yapacağız. Sadece inceleme olacak yani karışmayacağız kimsenin hesabına. Bakacağız, hem bir gözümüz gönlümüz açılacak. Hem de hesapları inceleyeceğiz. Millet neler yapmış. Böyle bir serimiz de başlayacak yakında.
Oğlum bu habire base'e gidiyor ya.
Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olun arkadaşlar. Devam etmekte olan bir çekilişimiz var. Çekilişe de mutlaka katılın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.